İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanyası için Paul Forman'ın bir tezi vardır. Paul Forman'a göre bu dönemde yaşayan bilim adamlarının hepsi dönemin sosyopsikolojik anlayışından etkilenerek bilimlerini yapmışlardır. Dönemin atom fizikçilerinin nedenselliğe ve belirlemeciliğe karşı çıkmasının tek nedeni Almanya'nın savaşta yenik ayrılması ve bundan bir çıkış yolu aramasıdır. Yani dönemin siyasi, politik ve sosyal durumu bilimsel gelişmelere yön vermiştir. Tabii ki siyasal ve sosyal durumun tek yön verdiği şey bilimsel gelişmeler değildir. Tekvando üzerinden de bunu okumak pekala mümkün. Bunun bize en iyi göstergelerinden birisi aslında antrenörlerin genç kuşağı, öğrencilerini anlayamaz oluşudur. Veya aradaki irtibat kopukluğunu farklı dünyalarda, farklı dünya felsefelerinde yaşıyor olabilmelerine bağlayabiliriz. Ben de iki temel bağlam içerisinde tekvandonun gelişimini ve yönlenişini gözler önüne sermek istiyorum. Birincisi modernizm. Modernizmde kararcılık esastır. Ve tam da bu yüzden atağın daha fazla ön plana çıktığı, beklenmedik nakavtların oluştuğu ve tekniğin, estetiğin ön plana çıktığı bir spor anlayışı aslında modernizm içerisinde cereyan etmiştir. Modernizmin edebiyata, sanata, tarihe ve mimariye bakış açısı nasılsa aslında spordaki yorumlamasını da aynı şekilde yapmak mümkün.
Absolute ground zero of my heart. Nothing's gonna tear my soul apart. I am the eye of the storm inside. I am silent and strong, just waiting for the right, right moment to strike. Cold like a cobra coming to life. I
Postmodernizm ile birlikte ise bu modernizmin atak tavrı, kararcı tavrı yerini şüpheciliğe bırakmıştır. Bu şüphecilik en fazla kendisini savunmaya çekme, minimum hata yapma ve risklerin minimize edilmesi şeklinde kendisini göstermiştir.
Forza, forza Vito! Convinzione! È facile, vedi com'è facile, Vito?
Bir de bu ikisinin ötesinde benim zannımca Tekvando'daki bir diğer gelişme ise nasıl ki düşünsel dünya kıta Avrupa felsefesinden Atlantik ötesine kayıyorsa, burada da analitiğin ön plana çıktığı, yani daha bilimsel yönlerin ve pragmatizmin ön planda olduğu sıfırdan yapılanma ile sonuçlanan bir tekvandonun bundan sonraki süreç içerisinde meydana geleceğini, dünyanın bu yöne evrileceğini sezmekteyim. Çünkü geçmiş zaman dilimlerindeki büyük düşünsel akımlar, modernizm ve postmodernizm olarak tekvando'daki etkileri gayet açık ve aşikardır. Bunun analitik felsefe, Atlantik ötesi felsefe olarak dönütlerini de tez zamanda tekvando'da bir pragmatizm ve birçok değer yargısının yıkılması olarak göreceğimizden eminim.